Fenerbahçe'nin durumu malum. 20 puan önünde lider. Fenerbahçe açısından bu maç ne ifade ediyor? Sen yanılmıyorsam geçen haftaydı. 3 tane maçı kaldı Fenerbahçe'nin demiştin. O üçünden biri senin dile getirdiğin bu maç.
Biri. Aynen. Aynen.
45 binde seyirci var.
Tabii yani 11 hafta var. Yani bu hafta bittikten sonra 10 maç kalacak. Aslında 3 maçı var Fenerbahçe'nin. Trabzon, Galatasaray, Beşiktaş. Yani lig ikincisi olmuş, lig yedincisi olmuş. Fenerbahçe taraftarı şampiyon olmadıkça çok önemli değildir. Yani ligi ikinci bitirmiş veya yedinci bitirmiş takım. Ama bu maçlar Mehmet'in de dediği gibi değerli maçlardır. Yani taraftarın keyfini yerine getiren, o kötü geçen sezonun ardından işte mutluluk, gülümseme yaratan, bir rahatlık yaratan karşılaşmalardır. Ve o anlamda da çok ciddi bir konsantrasyonla hazırlandılar bu karşılaşmaya. Fenerbahçe etabına baktığımız zaman. Hatta hafta içi işte biletler ucuzlasın, taraftar gelsin falan diye kampanya yapıldı. Yani çok da ucuzlatmadılar biletleri. Ona rağmen dolu yani. Hem stadın çevresi dolu, stat da dolacak büyük, büyük ihtimalle. Çok ciddi bir şekilde Fenerbahçe taraftarının maça ilgisi var. Ama bu ilgi yani Başakşehir maçında olduğu gibi veya diğer karşılaşmalarda olduğu gibi gol yediği an formaları çıkarın ya da istifa şeklinde tezahüratı dönerse bir anlamı yok. Yani İsmail Hoca da
Döner mi? Yoksa biraz daha sabırlı bir taraftar, destek veren bir taraftar profili mi görürüz?
işte taraftar seyirci farkı bu. Bugün taraftar gelirse bunu anlayabilecek, yani o alanı bu takıma yaratabilecek tribün taraftarı, ne oldu, ne yapacağını bilen bir taraftar gelirse yapmazlar. Çünkü Başakşehir maçı kafa kafaya gidiyordu. Başakşehir golü attı, bir anda ortalık yandı. Daha yarım saat vakit olmasına rağmen maçın bitmesi. Ve Fenerbahçe kadrosu öyle böyle genç bir kadro. Yani ciddi olarak hem geriye düştüğünde ya da tribün tepkisi olduğu zaman etkileniyorlar. Bu maçın Fenerbahçe açısından yani sahadaki bölümünü söylersek iki önemli noktası var. Birisi çok iyi mücadele etmeleri lazım. Mehmet Altın'ı çizdi, aynı fikirdeyim. Zayis, Mert Hakan veya İrfan, Crespo. Yani bu üçlüye karşı Bakasetas, Abdülkadir, Siopis. Yani hangi üçlü oyuna ağırlığını koyarsa maçın dengesinde kendi takımı lehine çevirecek. Ve ofansif olarak altını çizdiğimiz Trabzonspor üçlüsü eğer geriye koşmakta ya da o Abdullah Hoca'nın istediği baskıdan sonuç çıkartmakta başarılı olursa problem kalmaz. Ama başarısız olursa iki tarafta karşılıklı, yani çok pozisyonlu, böyle Topun bir o kalede bir bu kalede olabileceği bir maç izleme olasılığımız da var.
Bol gollü.
Bir de son olarak şunu söyleyeyim. Bu tip maçlar tamam hocalar 11'leri kurarlar, taktikleri verirler, analizleri verirler ama büyük oyuncunun maçlarıdır.
Öyle.
Yani o nedenle Mesut kadroda galiba Fenerbahçe adına. Mesut kadroda.
Evet kadroda.
Yani bu maç büyük oyuncu dediğimiz tabii görecedir herkese göre de. Ben Fenerbahçe'de şu an iki tane büyük oyuncu var. İrfan Can'la Mesut Özil. Bu ikili Galatasaray maçını gittiler Seyrantepe'de aldılar, getirdiler Fenerbahçe'ye. Keşke Mesut iyi olsaydı da ilk 11 başlasaydı ya da daha sağlıklı olsaydı. Ama İsmail Hoca'nın elinde hem Arda hem Mesut hamlesi duracak.
Peki Erman Hocam, şimdi Hamşik ve Hugo, Vitor Hugo Trabzonspor'daki hatırı sayıları eksikler. Ya başka eksikler de var tabii de. Valencia ve Ferdi de Fenerbahçe'de. Yine başka eksikler de var ama ön plana çıkan eksikler olarak. Kadrolar burada. Bir takım lider, diğer takım işte ikinci olabilir miyim düşüncesinde iyi bir sezon geçirmedi. Fakat bu maçlar hep söylüyoruz ya, başka maçlar. Böyle ya ben şöyle bir maç düşünüyorum. Gollü olur, olmaz, şöyle olur, böyle olur. Kafandaki senaryoyu bizimle paylaşmanı rica ediyorum.
Bir gollü olur. İki, <clears throat> Ali Koç geldikten sonra Fenerbahçe dezavantaj olarak her şeyi yaşadı. Ona mağlup oldu ilk defa.
Tabii.
Bilmem şeye mağlup oldu ilk defa filan bitti.
Seriler bitti.
Bir bu kaldı. Bir bu kaldı. Çünkü Trabzon 25 senedir mi yenememiş?
Ligde
24, 23, 24. 24 sene.
24 senedir yenememiş. Bir bu kaldı.
Ligde 24, 24 sene.
Ya Ali Koç'un kötü performansında bir tek bu maç kaldı.
24 yıl.
Onu da göreceğiz. Yalnız şu var, Abdullah Avcı mesela dün konuştuğumuzda stoperlerin önüne iki adam koymuştu. Bugün bir adam koymuş ve o adamı da fazla oyuna sokmayacak anladığım kadarıyla. Diyor ki iki adam yan yana yeni. Zaten biri sakatlandı esas bel kemiği olan. Ben dedi üçlü oynayayım dedi. Şimdi öyledir. Belki futbolcularla da konuşmuştur bunu. Orada üçlü oynayayım dedi. Bakasetas da Abdülkadir'i de oyun kurma olarak da ikisini koydu ortaya. Yani Fenerbahçe'nin arka tarafına da diyor ki kardeş gelirseniz üstüme sizi yakarım da diyor. Ama Siopis'i hiç oyuna sokmayacak. Şimdi burada futbolcularla konuşursun. Bir gün bir Galatasaray maçı oynayacağız. Küçük Mehmet, Büyük Mehmet, Bülent, işte Gökmen herkes oynuyor. Kadir Aytaç dedi ki bize topladı. Beyler dedi 4-3-3 mü oynayalım? 1-4-3-2 mi neyse oynayalım dedi. <laughs> Biz dedik ki Tahir vardı, İbrahim vardı, ikisi de öldüler. Dedi ki 1-4 oynayalım. Ne o da korkuyor musunuz dedi Galatasaray'da. Dedi ki onlar çift santrafor geliyorlar Bülent'i araya sokarak. Biz çift stoper oynayalım, arkada bir garanti adamımız olsun.
Hücuma çabuk çıkalım. Müjdat diye bir santrafor var, katlıyor. Fakat abi Kayganiç diye bir kaleci çıktı. Herhalde 8 veya 9 tane gol kurtardı. Maç 1-1 bitti. Şimdi futbolcu söylüyor bunu. Antrenör futbolcuyla da konuşmalı. Bak şimdi.
Doğru.
Nereye, ne yapalım? Şimdi futbolcunun da bir şey hissetme hakkı var. Söz hakkı var. Mesela biz derdik ki bazen ya böyle oynayalım. Antrenör dinleyecek onu. Tartışacaklar. Belki de Trabzonlu futbolcularla Abdullah Avcı oturdular, konuştular. Bir şeye karar verdiler hocam. Bak bu yani çok antrenörü çok az her zaman yapmadığı bir iştir ama doğru iştir. Bence onu yaptılar gibime geliyor.
Bu kazanma kadrosu hocam. Direkt yani çok lüks gibi görünüyor yani Fenerbahçe takımına.
Evet yani
Çünkü tek Siopis arka tarafta savunma güvenli.
şimdi geçişi Abdülkadir'le yapacak.
Geri ama geriye gelmek zorunda zaten.
Bakacağız çok fazla şey Abdülkadir'le.
Bu iki oyuncu öyle dizilim işte dizilişlere çok da takılmamak lazım.
Ama burada kilidi bu maçta bence kilit adam Visca.
O zaten 6 gol mü oldu?
Geldiğinden beri olduğu gibi.
6 oldu değil mi?
Geldiğinden beri olduğu gibi kilit adam Visca.
Nwakaeme de aynı hocam.
Şimdi
Bakame'ye belli olmaz. Bakame'ye çünkü
Top ayağında ne kadar kalırsa top önde kalacak.
işte onlar kalırsa tabii Bakame'ye top gelip de topu kullanmaya başlarsa ama Visca her zaman tehlike.
peki Rea Hocam biz Berat mı oynar diye düşünmüştük.
Fenerbahçe için.
Abdülkadir Ömür oynadı. Acaba Hüseyin mi olur diye düşünmüştük. Ahmetcan tercihi var. Böyle bir biz 4-1-4-1 gibi dizdik. Bu şekilde bir Trabzonspor kadrosu. Şu ana kadar ne oynayıp ne oynamadığı, ne yapacağı belli olan, belli bir düzeni olan bir teknik direktör takımı Trabzonspor. Öte yanda Fenerbahçe bir hoca değişikliği yaşadı. Çok inişli çıkışlı performansı var. Bu tarz maçlarda ağırlık koyabilecek iki önemli oyuncusu ki kadro sıkıntısından dolayı onlara vurgu yapıyorum. Ferdi ve Valencia yok. Böyle bir 11 ile Fenerbahçe'de İsmail Kartal bu şekilde bir 11 tercih etmiş.